Merhaba.
Merhaba. Sen Nilüfer'sin değil mi?
Hı hı.
Evet. Bu çok önemli bir mesele. Ben bir Ankara'ya gitsem iyi olur. Yok, bakanlıkta çözeriz.
Onur Bey içeride.
Onur Bey mi? Sen Onur Bey mi diyorsun ona?
Çağırayım mı?
Yok. Gerek yok. Meşguldür şimdi. Hoşça kal.
Kim geldi diye sorarsa ne diyeyim?
Merhaba Peride Hanım.
Hoş geldin Firdevs.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Pek keyfim yok.
Ha.
Geçmiş olsun, nasıl oldu?
Ah, sormayın Peride Hanım. Perişan olduk. Ben yengemlere hasta bakmaya gittim. Kendim bakılacak duruma geldim.
Kırıldı mı yoksa?
Yok yok, kırık yok çok şükür. İnanır mısınız? Aynı yerde ben de kaydım otomatik sönünce. Allah'tan hemen tutundum. Ama bayağı incindi, çok ağır yaptı. Akşam yemeğinizi hazırlayayım mı Peride Hanım?
Canım bir şey istemiyor.
Ha.
Firdevs, çok sıkıldım bugün.
Oy.
Onur da aramadı hiç. Görüyor musun? Unuttular bile beni.
Aa, olur mu hiç öyle şey Peride Hanım? İşleri vardır herhalde.
Şehrazat'ın da sesi çıkmıyor. Garip şey. Beni hiç ihmal etmezdi.
Ararlar mutlaka Peride Hanım, merak etmeyin. Ben bir mutfağa kadar gidip geleyim ha?
Ne yapıyorsun canım? Hı? Oyuncaklara mı bakıyorsun? Bunlar Kaan'ın oyuncakları. Burası oğlumun odası.
Senin oğlun mu var?
Var. Hı. Kaan. Tatlı oğlum benim.
Nerede şimdi?
Annesinin yanında. <clears throat>
Bu da onun mu? Çok güzelmiş.
Onun. İstediğinle oynayabilirsin.
Kızmaz mı?
Yo. Kaan oyuncaklarını paylaşmayı çok sever.
Ne zaman gelecek?
Yakın bir zamanda. Bakalım.
Hadi oğlum dokunmamışsın daha. Hadi ama gecikeceğiz.
Bana ne?
Ne biçim konuşuyorsun sen benimle?
Yemeyeceğim işte. Okula da gitmeyeceğim.
Aa! Aa! Kapılar çarpılıyor Kaan! Kaan buraya gel diyorum sana.
Şehrazat, ne olur üstüne gitme.
Ama Mihriban abla...
Çok etkilendi olaylardan. Onun için asant mı? Bir anda evini, babasını kaybetti.
Ama böyle olmaz ki Mihriban abla okula gitmesi lazım.
Bugün de gitmesin. Ben kalarım onunla.
Mihriban abla ne olacak bizim bu halimiz?
<laughs> Hadi sen işine git. Ben Kaan'la meşgul olurum. Hı?
Hadi Nilüfer.
Hadi güzelim. Bak, okula gideceğiz bugün. Peynir koyayım mı sana? Hı? Al bakalım. Bak, ne güzel burası. Yeni okul, yeni arkadaşlar, yeni öğretmenler. Çok seveceksin.
Hoş geldiniz Onur Bey.
Hoş bulduk. Merhaba. Merhabalar.
Figen.
Memnun oldum.
Tanıştırayım Gonca Hanım, öğretmenimiz.
Memnun oldum.
Ben de Onur Bey. Demek Nilüfer sen oluyorsun. Hoş geldin okulumuza.
Çok da tatlıymış. Merhaba Nilüfer.
Merhaba desene güzelim. Artık Nilüfer size emanet.
Tabii. Biz sınıfımıza gidelim mi?
Hadi.